Merhaba arkadaşlar, Oyunlar Kralı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pizzacı Kız Çalışıyor oynayacağız. Arkadaşlar, biz oyunu bazen oynuyorduk da yeni bir tane güncelleme gelmiş. Bunu sizle beraber çekelim dedik.
Maşallah.
Bunu sizle beraber çekelim dedim.
Maşallah, maşallah. Elektrik.
Hanımefendi. Bu kim? Elliot.
Elliot mı?
Ne haber kardeş? Kardeş. Kardeş.
Kardeş niye bizi korkuttu?
Elliot.
Kardeş.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi fark ettiniz mi?
Bana çıkamıyorum.
Ben tipimi değiştirdim. Ama bunlar free'ye aldım ben bunları. 100 bile free'ye.
Nasıl meyve arkadaş?
Size Robux'lu gelebilir bunlar.
Ulan nasıl meyve?
Ama ben bunları free'ye aldım. Free. Tabi gördüğünüz gibi ben karakterimi değiştirdim.
Benim kafam tatlı kafacığım. Habala hubala.
Ama güzel oldu.
Habala. Ula.
Eymen mutlu, mutlu oldu oyunda. Bakın.
Benim
Ben diyorum ki hay Eymen evet diyor, ben hayır diyorum. Kavga yaşanacak. Eymen biraz sinirlendi. Ana adam hareket etti.
ah o. Anne ve babamın terbiyesi. Şimdi
Arkadaşlar.
Abim.
Asım, asım, asım. That Mia mı? That baba diyor bu. Mia diyor.
Adı mı bu?
Orada diyor.
Anne dur be.
Arkadaşlar ne oluyor? Birisi geliyor.
Ya
Kim? Mr. Bully. Tanıştık. Bam bam bam. Nice to meet you diyor. Nice to meet you. Niye sinirlendin? Bu mutlu.
La ay, la sen bana anlat. La. Kötü yapmayacağım söz.
Tamam.
La.
Bunu Robux'la almış abi.
Havada duran şapkayı hiç görmediniz mi? Ve ben üstüne havada duran şapka. Bana bağırıyor.
Eymen de biraz karakterine değişiklik yaptı. Çok yapmadı ama. Ya da yapmadı. Mia, my friends are here.
Senin karakterini ben değiştiriyorum galiba.
Arkadaşlar şöyle diyor.
Eren karakterini değiştirmiş ya.
Mia.
Oha.
Arkadaşlarım burada gel diyor. Mia da geliyor.
Maya, Maya.
Maya değil Eymen, Mia.
Mia. Mia. Mia.
Çok değişik oldu ya bu.
Mia şaşırdı. Mia şaşırdı. Oh my gosh, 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 oh my gosh.
Ali.
Takıldı.
Mia tatlı. Mia küstü.
Yo.
Mia küsmüş, hayırlı olsun.
Hey. Hey Mia, arkadaşlarına merhaba falan de diyor. Arkadaşlar İngilizce o kadar iyi bilmiyorum.
Benim niye içime giriyorum? Ben senin içine gireceğim şapka fotoğrafı. Şapkalı Eren fotoğrafı.
Ben videoda her neyse arkadaşlar.
Evet. Ne diyeceğimi bilemedim senin yüzünden.
Build it bomb. Ana. Sanırım pizzacı da bir şeyler yapacağız. So long. Çok geç mi ne diyor? Bana.
Evet.
Bir şey de abisi bundan okey. Ay okey diyorum. Tamam falan bir şeyler dedi. İyi dedi.
Arkadaşlar.
Bu da bir sinirlen.
Yani Mia galiba bunları küstü.
Ne bileyim ben de. To be contacted.
To be continue.
Arkadaşlar
Devam.
çok kısa.
Aa, yeni karakter açıldı.
Arkadaşlar ama bu çok kısa sürdü. Ama ikinci bölüm olacakmış. What? 4 dakika sürdü daha.
Vay.
Arkadaşlar daha 4 dakika sürdü.
Fatih,
Daha 4 dakika sürdü ya. Hayır. Sayılmaz ama.
biz hemen pizzacıda çalışalım.
Eymen oyunda samanlar falan var. Samanlar gelmiş. Her neyse ya.
Eren. Maaş. Tamam.
Arkadaşlar niye bu kadar kısa sürdü ya?
Tutar.
Niye bu kadar kısa sürdü?
Arkadaş. Pizza mı? Pizza gelmiş. Ben kutuya koyayım.
Ama
Ula. Pizza gitti. Oley. Delivery. Selamun Aleyküm. Araya gidelim.
Hadi arkadaşlar biz başka bir tane oyuna geçelim.
Başka oyuna geçmiyoruz. Bak ben delivery oldum. Delivery. Şu anda araba sürüyorum ben. Araba sürerek şu anda A3 ve B2 ziyaret etmem lazım. Bırak.
Arkadaşlar biz başka bir tane oyuna geçelim. Arkadaşlar bu sefer parkura girdik.
Tower of Misery. Yeni oyun, yeni. Aa, Tower of Hell gibi aynısı.
Arkadaşlar biz bugün Tower of Hell oynuyorduk ama bir gün çekeriz. Parkurlarda proyumdur. Ama Eymen çok iyi oynayamıyor.
Aa, bu Tower of Hell'den daha kolay bir şey.
Herkes düşüyor, ben geçiyorum ya.
3903 neredesin? Walking 3902 neredesin?
Ben şu anda yukarılara geldim. Ben parkurlarda proyumdur kardeşim. Kız öldü. Ama ben ölmedim.
Walking 3902. Ben şu anda en aşağıda kafa üstü duruyorum. Aa, nazar.
Düştüm ya. Düştüm.
Kafamda harika panda şapkası var işte.
Aa. Ya. Ne ya bu ne ya bu ne ya? Bu ne ya bu ne? Delireceğim. Eymen neredesin?
Ya oha. Orada durdu ve kayboldu.
Ne o?
Anacığım.
Ne yapıyorsun Eymen sen neredesin?
Kafamda tam
Neredesin ya?
en birinci kattayım.
Ha tamam ben de oradayım da ama bu parkur uzunmuş. Değilmiş.
Biliyorum bu parkur.
Neyse arkadaşlar biz ikinci yere geçtik.
Aa,
Oba.
Allah. Allah Sizi uyanıklar.
Ne?
Eren. Eren bizi kandırmışlar. Ben sadece bir taraftan geçiliyor sanıyordum ama iki taraftan birden geçiliyormuş. Ben bunu bilseydim bu parkuru 2 saniyede geçerdim.
Göreceğiz. Pro Eren iş başında. Allah, bu ne? What? Parkurlarda pro... What?
Ole.
Parkur bitti. Level 1'deyim.
Ole next to 4, 3, 2, 1, 0.
Ya level 1'deyim.
Ole.
Geldi. Arkadaşım 5 dakika mı yapalım? 5 dakikada bu kadar parkur. Yo, 5 parkur varmış. Sıkıntı yok. Oba, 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 oba.
Kardeş. Bu Pro Eymen için çok kolay.
Sen pro musun ki? <laughs>
Pro Eymen için bu çok kolay kardeşim.
Arkadaşlar. Vallahi.
Real seni gördüm.
Ana nasıl dedim? Kenarını dedim sanırım. Kaç gündür de video çekmiyorduk. Oba oba oba. İyi ki de parkurlarda proyum. Oba. Hoppala hoppala hoppala. Kendini robota çevirmiş arkadaşlar bu. Allah'ım ya.
Eren bekler misin?
Ya Eymen ama sonra da bana da haksız.
Oyunun da sesini kısın kardeşim. Bir başımı şişirdi. Konsantrasyonumu bozuyor. Hah tamam. Oh be.
Arkadaşlar 3. parkur. O bu benim için çok kolay. İnce çubuklar. Arkadaşlar ince çubuklar benim geçebileceğim parkur türündedir.
Eren ben şu anda. Şu anda Eren işaret parmağımla oynadığım yerler. Şu anda ben işaret parmağımla oynuyorum.
Niye?
Eren tabletimin şarjı %90.
Oba! Oy, hayır. Parkurlarda proyum dedim gittim.
Anne iyi. Selam.
Selam.
Hebele hübele hebele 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 hebele.
Ne diyorsun çocuğum?
Ay dur bekleyemedim. Hebele hebele hebele.
Hemen ne diyorsun?
Ellerim yapış yapış oldu. Yapış yapış.
Ya düştüm ya.
Yapış yapış oldu.
Arkadaşlar, parkurlarda proyum dedim. Çok kötü oynuyor.
Eren, bu parkurdan çıkak.
Ya niye?
Ellerim bu parkura girince yapış yapış oldu.
Ne alakası var ya?
Ya Eren anlamıyor.
Her arkadaşlar, burada bitirelim.
Ellerim yumuşak olsa yatacağım. Yaladım ve
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.